Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl üstümdeki kamera işaretinin açılacağını söyleyeceğim ve böyle ağzı nasıl açılır onu söyleyeceğim. İlk önce bakın eşittirini göstereyim. Bakın böyle A, böyle ağzınızı açabiliyorsunuz böyle A böyle. Tamam mı arkadaşlar? Böyle açabiliyorsunuz. Şimdi ben size bunu nasıl yaparız onu göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomda da bu arada şarjım azalıyor. Bir dahaki videomda da bunu nasıl çizeriz onu göstereceğim. Yani boyanın üstüne nasıl bir boya daha geçiririz onu göstereceğim. Çünkü aslında böyle yaparsınız. Şöyle yaparsınız. Bakın böyle olur. Böyle yani nasıl desem böyle buruşuk olur. Bakın böyle böyle hareket eder, tamam mı? Ama ben size bunu nasıl yapılır onu göstereceğim şimdi. İşte layer'lardan bu arada bunlar. Bunların hepsini silmek bayağı zor olacak orada. Böyle böyle siliyorum ben. Tamam. İşte böyle. Ben şunları sileyim iyicene. Videonun şeyi olmasın. Her neyse arkadaşlar. İlk önce ne yapmalısınız? Yaşınızı buradan 13 yaşa çevirmelisiniz. Yani nasıl desem. Şuradan yok. Evet tamam. Privacy. Tamam, yani güvenlik. Güvenlik diye bir şey işte, anlamadım. Buradan bakın ben açtım şu an. Şurada. Ama bakın bir şey daha ne diyeceğim. Security. Tamam. Burada mıydı? Yok, burada da değilmiş. Parental controls. Heh, arkadaşlar bakın. 13 artı yapmalısınız burayı. Suitable for age bunun 13 and older. Yani 13 yaşlar ve 13 artılar. Biz buna basacağız. Sonra privacy'den privacy'ye basıp, tamam mı arkadaşlar? Altı yok, yok. Tamam, privacy'ye basacağız, tamam mı? Sonra alta ineceğiz, tamam mı? Burada use camera to animate your avatar with your movement. Yani hareketinizi böyle animate yapın diyor. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Ama the green dot bunu anlamadım ben. Böyle green screenlerde bir şey oluyormuş, anlamadım. Bunu açacaksınız arkadaşlar. Sonra istediğiniz oyunda yapabileceksiniz. Eğer tek kafanızı çevireceksiniz.
Bu yüzü değil de istediğiniz yüzü alacaksınız. Ama eğer ağzınızı açmak da isterseniz bu yüzü almalısınız. Veya o başka free animated yüzleri. Ama yani öbür animated yüzler sadece yani ağzını açmıyor. Gözlerini kapatıp kafasını hareket ediyor. Ama bu ağzını da açıyor. Her neyse, o zaman videomuz bu kadar olsun. Umarım güzel bir bilgi vermişimdir. O zaman bay bay.